Merhaba arkadaşlar. Annenizin Pratik Ev Yemekleri YouTube kanalına ve evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım inşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsınız. Elhamdülillah iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte patates yemeği yapacağım. Bu kadar bir etim var. Biraz yağıyla beraber, bol yağı ve etiyle. Bir büyük baş soğanım var. Salçam var. Güveçte ilk önce etimi koyacağım güveçe. Bir çevireceğim. Ondan sonra patatesimi, soğanımı, salçamı koyup birlikte yemek yapacağız arkadaşlar. Şimdi güvecin yanına gidiyoruz birlikte. Güvecimin altını açtım. Isındı. Şimdi etimi koyuyorum içine. Etimi kavuracağım. Yağları biraz eriyene kadar kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, et suyunu saldı. Kendi kendine ağzını kapatacağım. Şimdi etimiz biraz kendi pişecek. Sonra malzemeleri koyarken birlikte olacağız tekrar. Görüyorsunuz kendi suyunu saldı. Bu su çekene kadar pişireceğiz arkadaşlar. Çektikten sonra malzemeleri koyacağım. Suyunu çekti. Şimdi yağ ile birlikte kavruluyor arkadaşlar. Bu yağla birazcık kavrulduktan sonra soğanımı, havucumu koyacağım. Salçamı koyup birlikte tekrar birkaç kere çevireceğim. Sonra suyunu koyacağız birlikte. Etle birlikte salçam kavrulsun. Bu sırf acı biber salçası. Bu domatesle biber karışık. Şöyle koyuyorum. Tabii siz daha fazla da koyabilirsiniz. Salçayla birlikte de şey yapsın. Bir iki saniye. Çok güzel oluyor güveçte yemek arkadaşlar. Şu şekilde içini göstereyim size. Yağları eridi. Kimi. Şimdi soğanımla havucumu koyacağım. Birlikte kavuracağız.
Yemeğimiz kavrulurken 3 diş sarımsağı da içine doğrayıp atacağız arkadaşlar. Bu şekilde sarımsaklarımı iri iri doğradım. Soğanlar ölsün diye bekliyorum. Güveç kalın olduğu için biraz normal tencereden ağır oluyor. Soğuması da ağır. Biraz daha kavrulsun soğanlarımız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Suyunu vereceğim. 5 dakika daha kavrulsun. Evet arkadaşlar, şimdi suyunu vereceğim. Et sert olduğu için patates koymadan önce etimizi biraz pişireceğim. Şu şekilde soğan, havuç, et birlikte pişecekler arkadaşlar. Şimdi etimizin pişmesini bekleyeceğiz. Patates çabuk piştiği için en son patatesimizi koyacağız. Evet arkadaşlar, etimiz biraz pişti. Şimdi patatesimizi koyuyoruz. Birlikte de pişecekler. Bu şekilde. Şimdi ağzını kapatıyorum. Patatesler yumuşayana kadar birlikte pişireceğim. Hiç ellemeden. Şimdi birazcık pişsin patatesleri. Sonra karıştırırız, tuzunu koyarız. Evet arkadaşlar, şimdi patateslerimiz biraz yumuşadı. Bir tatlı kaşığı tuz koyacağım ben şimdi. Birlikte bunlarla da pişecekler. Bu şekilde. Evet. 5 dakikada böyle pişecek. Bundan sonra servis yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane biber atıyorum şöyle üstüne. Siz de atabilirsiniz. Arkadaşlar yemeğimi kapatıyorum. Çünkü toprak olduğu için güvecim kaynamaya devam edecek ve içini çekecek. Şimdi 5 dakika soluklansın. Serviste göstereceğim size. Altı kapalı hala kaynıyor arkadaşlar. Şimdi servis yapacağım ben size.
Görüyorsunuz. Fokurduyor. Toprak kabın bu özelliği var. Evet arkadaşlar, yemeğim hala kaynıyor gördüğünüz gibi. Burada da tabağıma aldım. Bu şekilde. Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Takip eden arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yorum ve beğeni yapan arkadaşlara. Kanalımda kalın. Allah nasip kısmet ederse bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.